Selamünaleyküm dostlar. Ben Uğur Saygılı. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere kazlarla açılışı yapayım dedim. Şu an kazlar evin dışında olduğu için şöyle göstereyim. Yanlarına gitmedim. Şöyle göstereyim size. Hepsi de artık kesilmelik, yemelik pozisyondalar. <laughs> Bugün sizlere tavuklarımı, kazlarımı, bir nevi hayvanlarımın hepsini göstereceğim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kazları gösterdik. Şöyle tavuklarımı da göstereyim. Bu arada hava koşulları da bugün gündüz bir yağdı. Sonra düzeldi. Normalde bu saatlerde rüzgar olması lazım. Şu tavuğa bakar mısınız arkadaşlar? Tavuk mu horoz mu diyeceğim şimdi ama aynı horoz gibi duruyor ama tavuk. Bu da paçalı horozumuz. Bu kümesten ayrılacak olanlardan bir tanesi. Burada pamuğumuz var. Pamuk. Bu pamuk. Bununla otur konuş. Böyle dinler sizi. Sizinle muhabbet eder. Değil mi Pamuk? Ha kızım, kursağa bak dolmuş. Çok asabi bir suratı var değil mi ya? Şöyle bir. Pamuk. Deminki gibi bak bakayım. Şu an Alex çıldırıyor. Ben bunların yanındayım. Onu da göstereceğim size. Bu da bir tanecik civciv. Şimdi büyüdü artık. Anası kadar oldu, yanındaki anası. Akşam saati olduğu için hayvanlar tüneklemeye başladı. Birazdan yerlerine girecektirler zaten. Şöyle size Amerikan ördeklerimi de göstereyim. Bakın. Bunlar yavruydu biliyorsunuz. Daha önceki videoları izleyenler bilir. Şimdi gördüğünüz gibi şu erkek ortadaki, şu ikisi dişi. Bunlardan inşallah seneye daha çok olacak. Şöyle göstermeye devam edeyim. Bakın şu, şu tavuklarım çok güzel. Bunları şöyle göstereyim. Bu da light. Brahma ama light bu. Yani Brahma da demeyeyim, paçalı tavuk diyeyim.
Size diğer horozumu da gösterecektim ama o yok. Şunu göstereyim. Bu kümesimde kalacak horozlarımdan birisi. Aynı şekil bir tane de şurada var. Onu da göstereyim. Şu gördüğünüz mavici. Mavi yumurtluyor. Bakın diğer horozumuz da burada. Bu da çok güzel bir Hint gibi. Çok boylu poslu. Beş parmak horozumuz yavaş yavaş gelişmeye başladı. Yani tavuklara falan atlamaya çalışıyor. Yani sinyalleri vermeye başladı. Ben bu lider olacağım burada diye. Bu da biliyorsunuz bizim mülayim. Her zamanki mülayim. Bu sapık mülayim. Bunu kümesten açıyorum sabahları. Açar açmaz ne kadar tavuk varsa elden geçiriyor bir. Evet, şimdi sabırsız olan Alex'i göstereyim. Bu arada kuşları kapattım. Bugün bir de kuşları uçurdum. Hepsini uçurdum, uçtu. Normalde videoya çekiyorum. Alex de burada. Maşallahınızı alırım. Zincirle duruyor artık. Burada duruyor. Paşa da orada. Çünkü artık boyu falan posunu aldığı için zincirle durması gerekiyor. Yoksa tavukları falan kovalıyor. Rahat bırakmıyor onları. Oynamak istiyor onlarla. Paşamız da burada. Daha farklı tavuklarımız gelecek. Biliyorsunuz zaten bıldırcınlar çıkım oldu. Onlar büyüdüm, büyüyecek. Yerler yine aynı şekilde Brahma kümesi yapacağız. Şurayı da göstereyim. Bu arada şu gördüğünüz şu tam karşı alan. Oraya kümesler yapılacak. Yan yana iki tane büyük. Önlerine de şuraya beş artı bir şeklinde olacak. Kümesler yapılacak. Oraya da cins tavukları getireceğiz. Burada sırf köy tavuğu olacak. Kümesteki hayvanlarım şu an bu kadar. Kazları zaten ilk etapta gösterdim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.